Az sonra başlayacak. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber ne yapalım? Bir kere size hareketlerimi göstermek istiyorum. Kadar bugün size hareket yapacağım ve onu komik hareketler yapacağım. Siz de ne yapacaksınız? Gülmeye çalışacaksınız. Hemen başlayalım isterseniz. İlk hareketimiz. İkinci hareketimiz. Gece gece kanala abone olun. Tak koyarım. Üçüncü hareketimiz. Arkadaşlar, kaç tane hareket var? 20 tane. Üçüncü hareketimiz. Anne! Arkadaşlar, dördüncü hareketimiz. Üçüncü hareket miydi? Ha. Şimdi beşinci hareketimiz. Beşinci hareketimiz. Yedinci hareketimiz. Bu. 10. hareketimiz. Arkadaşlar, şimdi 11'deyiz. 12. hareketimiz. Onu, mu, mu, dudu, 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 ne, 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 mu, mu, u, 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 bu, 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 bu. Şimdi 13. hareket. Bu, la, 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 ya.
Bu hareket komik değildi. Ama arkadaşlar şimdi 13. Arkadaşlar ya bu videomuz bu kadar olsun. Çok sıkıldım. Arkadaşlar kusura bakmayın. Aslında videomuz bu kadar olsun ya. Çok sıkılıyorum ben zaten her şeyden. Kusura bakmayın bak. Saçımı kestirdim yine sıkıldım. Her şeyden çok sıkıldım ama şimdi görüşmek üzere, bay bay. Artık pazar günü çekeceğim videomu arkadaşlar. Pazar günü çekeceğim artık videomu. Çünkü niye? Artık çok sıkılıyorum. Pazartesi günü çekeceğim. Pazartesi günü az kaldı. Pazartesi günü. Hadi kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.